Hoş geldin Bahar.
Merhaba. <laughs> Benim konseptim yok.
Nereye gidiyorsun? Yok mu?
Ben şöyle yapayım, güzellik merkezimde yılbaşı partisi vereyim, ona katılayım.
Olur. Niye olmasın?
Yok çünkü.
Gel bakalım. Esin.
Meşhur ayakkabılar giyilmiş galiba.
Görelim.
Göstermek istemiyorum.
Yok, biz zaten görmemiz gerekiyor.
Ama çok uygun. Okey.
Elbisesinin biraz daha uzun olması gerektiğini düşünüyorum.
Şöyle. Çok özenli kalkmadım, affedersin.
O da adeta bir nazlı olduğu için oradan burayı podyuma yürüyecek, gelecek, konsept falan, of yani.
<laughs> Gelirken zaten unuttu. Kullanmış olduğun o büyük küpeleri, küpe diyorum, kolyeleri falan güzel taşıdığını düşünüyorum. Rujunun rengi de güzel. Bir tek çantasını beğenmedim.
Ama şimdi yorumlara bakınca, hani ilk yorum aldık da, Bahar'dan konsepti alın, geri neyi kalır kim oldu acaba? Dilara.
Ben kolyelerini çok sevdim.
<laughs> Ama sevmek istemezdim.
Evet.
Allah kahretsin.
<laughs> Onları istemezdim. <laughs> İsterdim bir şey. Çantasını da sevdim ama ben elbisesini hiç sevmedim. Kolyelerini çok sevdim. <laughs> Kolye.
Keşke benim olsa.
<laughs> Konu kolye yani. Sadece kolyeleri çok sevdim sanırım. Öyle.
Teşekkür ederim.
Aleyna.
Ben de evet kolyesini çok sevdim. Elbisesini de çok sevdim aslında. Kötü bir elbise değil ya. Hani beğenilmeyecek bir elbise değil ama çantasını beğenemedim. Yani dudak şeklinde olmasını beğenemedim. Aslında çanta da kendi başına güzel ama bu kıyafete uygun olduğunu düşünmüyorum.
Neden ki?
Yani bence o daha böyle modernleşmiş.
Çanta esprili bir çanta zaten. Bu çantayı kullanacağında espri yapıyor olmalısın.
Evet, esprili ama daha düz. Daha düz bir şey tercih. Zaten aksesuarın çok güzel.
Hı hı.
Elbisen de çok güzel. Daha böyle <coughs> siyah ya da kırmızı da olabilir ama başka bir formatta. Formu başka olmasını isterdim. Ama güzel gözüküyorsun. Çantadan çok kırmıyorlar puan.
Ama çantayla ne kadar uyumlu bir durum var, farkında değil misiniz?
Teşekkür ederim Aleyna.
Dudakları diyor.
Dudaklarını da ona göre boyamış, onu mu demek istiyorsunuz?
Evet.
O yüzden yaklaştırdı zaten.
Eski Bahar.
Evet.
<laughs> Bahar C is back.
Niran.
Bahar'cığım ben çantanı çok beğendim. Dudaklarını da beğendim.
Teşekkür ederim. <laughs>
Kolyeni de beğendim. Ayakkabılarını daha çok beğendim. İnşallah bir gün gösterirsin onları daha güzel bir şekilde kombinlersin. Ama uzun elbiseye yakıştırdım sana ama bu elbiseye yakıştıramadım nedense. Kızma bana, kilolu bir kız değilsin ama basenli gibi göstermiş seni sanki.
Yani neden? Ay göstersin.
Şu kısmını böyle Şu kemer kısmını beğenemedim. Bilmiyorum ya. Elbiseni ben beğenmedim bugün Bahar'cığım.
Şöyle sıkayım biraz belki o yüzden. Bir kemer olması gerekiyordu.
Ya belin öyle ince duruyor evet ama formunu mu kumaşını mı bir şeyini beğenemedim yani.
Evet, kemer getirmemişim.
Onun dışında aksesuarını evet seni kurtarıyor bugün. Bu kadar yorumum. Bir de ayakkabının arkasında gold var. Üzerindekiler gümüş.
Evet farkındayım, o yüzden ayakkabılarımı göstermedim. Yoksa bir şey yok.
Gözükmüyor, çok dikkat çekmiyor.
Açığa da çıktığına göre ayakkabılarıma bakabilirsiniz. Nasıl?
Güzel.
Teşekkür ederim.
Bahar, bir anket sorusu gibi bir şey <laughs> soracağım sana ama. Yani basenli görününce sorun yok, göbekli görününce mi sorun var?
Hayır, çok rahat elbisem. Her şekilde gösterebilir. İçine o kadar rahatım ki.
Takıldığın hangisi onu merak ediyorum. Şimdi Kardashian olunca basende problem olmuyor. Ama göbekte problem var değil mi?
Aha.
Tamam.
<laughs> Öyle de mi göstermiş? Bir saniye.
<laughs> Bak orada takılıyor.
<laughs> Ama ben de kendimi çok yorgun hissediyorum Nazlı. <laughs> Ya ne yapacağız? Karnımı içine bile çekemiyorum o derece. <laughs> Konuşmaya bile halim yok. Hadi gelin. <laughs> Gün bugündür kızlar.
Çok tatlı görünüyorsunuz. Dilara ve Duygu, Bahar buradayken suratınızı bir görmelisiniz.
Ama gerçekten zaten sizi beğenmiyorum.
Nasıl şeker, nasıl
Bir de
Ama ben
şeker.
ben buradayken baktığımda hiç
iltifat ettim.
Ama böyle için kanaya kanaya yani.
iyi değil.
Ama beğendim kolyelerini.
Evet. Evet.
Ben gözlerimi Öykü Hanım'dan nasıl
Parantez için açıyorum kolyelerini.
Nasıl Bahar'da olabilir o kolyeler Duygu?
kaçırdığımı anlatamam. Sürekli sizden gözlerimi kaçırıyorum yorum hakkı vermeyin diye.
Hayır zaten yorum yap diyeceğim de ama böyle gayet ciddi
Ciddiyim.
Öykü Hanım'dan kaçar mı?
adeta
Güldürmüyordu edasıyla.
mahkeme duvarı.
Yorum yapayım mı?
Lütfen.
Tüm hissettiğim duyguları bir kenara bırakarak yorum yapacağım. Üzerindeki zincirleri çok beğendim. Ama elbisesinin simsiyah olmasını istedim.
Bana değil Bahar'a.
Olmuyor.
Olur olur. Bir dene.
Ben sana bakıyorum, sen de bana bakabilirsin diye düşünüyorum.
Elbisenin simsiyah olmasını isterdim. Çünkü gerçekten zincirlerini çok beğendim ve zincirlerin zaten star. Tekrar çantanın esprili olması hoşuma gitmedi. Zaten Niran söyledi, ayakkabında gold var ve buradaki detayların gümüş. O hoşuma gitmedi. Bir tek zincirleri beğendim yani. Bitti. <laughs> Bitti.
Neden özellikle sadece elbisesi çok güzel.
Bahar.
Sen neden kolyeler özellikle?
Çünkü kolyeleri beğendim ve elbiseyi beğenmedim, bu kadar.
Neden kolye Duygu?
Neresini beğenmedin elbisenin mesela?
Elbiseyi beğenmedim.
Ben de beğenmedim aşkım, bana sormadın.
Neyini
Aa,
Olmuyor. Olmuyor Denizciğim,
açıklayabilirim?
hayır özellikle tamam yani.
zorlamayalım. Melek.
Fikrimi de söyledim.
Tamam.
Simsiyah bir elbise olsaydı
Kolyeler Nur Hanım'ın yanından beğeniyorlar.
Bir saniye.
beğenebilirdim dedim. Bu kadar.
Ya bunlar çok çakal olsun.
Sor Esin.
Kenara bıraktığın duyguların nedir Duygucuğum?
Bahar'la tatsız olaylar yaşadık ve birbirimizi pek sevdiğimiz söylenemez. Eğer duygularımla bir yorum yapacak olursam çünkü kötü yorum yaparım. Zincirlerini bile beğenmem ama onu kenara bıraktığım için <laughs> zincirlerini beğenebildim.
Bu kadar.
Çok mu zorlanıyorsun?
Öykü Hanım, gerçekten beni etkiliyor böyle şeyler. Ben Bahar'ın konuşma tarzını hiçbir şekilde beğenmiyorum ve oldukça muhatap olmamaya çalışıyorum. İkimiz adına da daha iyi olur diye düşünüyorum. Çünkü Bahar'ın etrafında olmasını istediği insan tipi genelde ne derse tamam desin, onu rahatça yönlendirebilsin. Zaten biz başta bu yüzden yollarımızı ayırmak durumunda kaldık bence. Ben öyle düşünüyorum. Bahar'ın çok biliyor edasıyla çocuklar şunu yapmayın, şunu yapın, şuraya gitmeyin vesaire tarzı konuşmaları benim üzerimde yarattığı etki kötü. Hoşlanmıyorum ben şöyle yap böyle yap tarzı konuşmalardan ve Bahar genelde genelleme yapıyor. Bence tek sorunu Bahar'ın kişisel problemlerini genele yayarak anlatması. Mesela Deniz'le bir sorunu varsa, Deniz'e laf atacaksa genelleme yapıyor. Siz şunu yapıyorsunuz diye söylüyor ve direktman bana cevap verme ve kendimi açıklama fırsatı doğuyor. Bu sürede de tartışmak durumunda kalıyoruz. Güzel açıkladım sanki. <laughs> Bitti artık, ne olur bununla alakalı soru sormayın.
Bahar'cığım?
Bunları biliyor olmasına şaşırdım. Bunları bile bile neden bu kadar üzerime geldiğini o zaman ona tekrar soralım.
İşte sorun bu. Sen konuşmanı yaptığın zaman sürekli
Yani seninle
Bu neyin kafasını yaşıyor
genele yayıyorsun
kişisel
acaba şu an?
ve ben bundan rahatsız oluyorum.
değilken, genelliyorken neden o zaman kendini defalarca açıklama gereği duyup benimle defalarca polemiğe girdin?
İşte ben de bundan rahatsız oluyorum. Genelleme yaptığın sürece ben seninle polemiğe girerim. Çünkü genelleme yaptığın zaman ucu bana da dokunmuş oluyor.
Tamam, demek ki senin bir giresin var.
O yüzden ben de sana cevap verme gereği duyuyorum.
Anladım.
Deniz, amacın ne?
Uzun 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 konuştun. Neyi anlatmaya çalıştın?
Sormasaydın o zaman, sormasaydınız.
E bilmiyor muydun Bahar'ın öyle? Başından beri biliyorsun Bahar'ın öyle olduğunu.
Kabul etmek zorunda değilim ama ben sen değilim, anladın mı?
Sana kabul et demiyor ki Bahar.
Birinin şunu yap bunu yap demesini kabul edemem.
Ben hiç öyle yapmıyorum ve Bahar bana zorla hiçbir şey yaptırmıyor.
Sen böylesin. Şöyle bir şey de var bu arada.
Ben çocuk muyum ya?
Deniz
Mesela biz
Duygu.
dinle.
Deniz'e küçücük bir şey yapıyoruz. Burada olaylar oluyor, biz onu yapmış oluyoruz, onu sevmemiş, dışlamış oluyoruz. Ama Bahar onu istediğinde yerin dibine sokuyor ve sonra çok güzel çıkartıyor ama hala Bahar'ı sevebiliyor.
Sana ne bundan? En azından çıkartmasını biliyor.
Demek ki bizim yaptığımız da aslında kötü bir şey değil.
Siz onu bile beceremiyorsunuz.
Ya aşkım.
Sensin.
İşte olay bu. Bu kadar komik ve basit.
Hepiniz.
Her şey bu kadar kolay.
Aleyna.
Duygu'ya bir şey söylemek istiyorum. Şimdi genelleme yapınca ben üstüme alındım. Sonuçta yakın arkadaşıyım.
Şaşırdık.
Hani sen şimdi bir şey mi ima etmeye çalıştın bana?
Allah Allah.
Aleyna ne alaka şu an, ben anlamadım.
Ne? Hayır.
Benim adımı kullanarak seni kullanıyor aslında.
Ne? Hayır yani sonuçta yakın arkadaşım.
Genellemeden
Hayır,
Benim yakın arkadaşım.
kastım şu.
şundan yola çıkarak etrafında
Bahar.
Laf oraya koyuyor.
böyle insanları seviyor, işte sürekli ona iyi davransınlar.
Evet aynen öyle. Ben Bahar'a yeri geldiği zaman kızabiliyorum da aynı şekilde o da bana kızabiliyor. Hani ben tutup da onu yerecek ya da çıkartacak bir şey yapmıyorum. Evet Deniz'e bunu yapıyor olabilir ama ben üstüme alındım. Bana hiç böyle bir şey yapmıyor. Ve konuşmalarına bu şekilde dikkat edersen daha çok sevinirim. Çünkü hani bu sefer ben kendimi zan altında hissediyorum. Sanki hani beni böyle gömüp çıkartıyormuş gibi.
Bence herkes ne anlamda söylediğimi çok iyi anladı.
O yüzden
Sen konuşmak istedin. Biraz gözükmek istedin.
Hayır, ben konuşmak istediğim için değil bu.
Başardın da. Seninle alakalı bir cümle söylememiştim. Bahar genelde bunu yapıyor ve bu beni rahatsız ediyor.
Ben ama üstüme alındım mizacından dolayı.
Geri geliyor sana da yapıyor aslında. Senin için de bir sorun olmuyor.
Ben ama ona cevabını verebiliyorum ya da bazen gerçekten ciddiye almıyorum.
Doğru.
Diyorum ki tamam yapsın, teşekkür ederim Bahar'cığım diyorum. Yeri geliyor evet tartışabiliyoruz da. Bu kamera arkasında da böyle. Çünkü yakın arkadaşım illa...
Ya bir şey söyleyeyim mi? İsterse sizi böyle oynatsın benim umurumda değil. Ama konu bana geldiği zaman ben sinirleniyorum.
Ama o zaman niye böyle katıyorsun, anladın mı? Ben bunu söylemeye çalışıyorum.
Ben kendi üzerimden örnek verdim zaten Aleyna.
Ama ben de işte üstüme alındım ve o zaman şunu belirtseydin.
Dedim ki Bahar etrafında bu tarz insanlar istiyor ve ben bu tarz insan olamadığım için
Ben kendimden örnek veriyorum
Aynı anda
zamanında
deseydin.
konuşmayın.
anlaşamamıştık diye.
Bana bir kere bile sizin istemediğiniz, sevmediğiniz kelimeleri kullanmadı geldi geleli buraya.
Bence dün kullandı Aleyna'cığım. Sen fark edemedin herhalde yorum yaparken.
Nerede kullandı? Ne dedi? Ben gerçek hatırlamıyorum.
Hayır, ben de hatırlamıyorum ama düştüğüm pozisyondaki surat ifadeni hatırlıyorum sadece.
Söylersen hatırlatırım. Hayır ben efendim ne dedin?
Evet bunu sana da yapıyor zaten.
De sert bir cevap vermiştin yani gayet.
Ama bak işte şunu söyleyebiliyorum. Sert bir cevap verebiliyorum. Hani ben Deniz gibi susup teşekkür ederim demiyorum. Bunu anlatayım.
Bugün yemek yerken Bahar
Sen susuyorsun.
Ya boş konuşma.
sana benim masama gel dedi.
Evet.
Buraya geleceksin dedi. Sen de hemen yemeğini aldın, koştur koştur gittin.
Gitti mi Bahar, ben senin yanına mı geldim?
Hayır, gitmedi.
Hayır Aylin.
Yanlışım var. Bir şey söylüyorsan eğer gitmedi.
Ben gördüm ama gittiğini.
Gitmedi.
Hayır, gidecek gibi oldu, gitmedi.
Sizin masadaydım. Hayır Bahar geldi dedi ki benimle niye oturmuyorsun dedi. Ben dedim ki hazır buraya oturmuşum. Gitmeyeyim. Hatta masada Duygu vardı, Aylin vardı, ben vardım.
Ben vardım.
Dilara yoktu.
Ben de dedim ki gelsene dedi yanıma dedi.
Ya.
Ben dedim ki gelmeyeyim, oturmuşum buraya dedim.
Sabahtan bir trip yiyoruz.
Kalkmak istemiyorum dedim. O da dedi ki aldı böyle tepsiyi almak istedi. Ben dedim ki yok dedim burada oturacağım hani Bahar dedim. Sen de bir şey doğru gözlemle doğru söyle. Anladın
Kızlar bence
Tamam, peki sonra
mı Aylin?
şöyle oldu. Bahar Aleyna dedi ki gidin o masaya oturun. Sonra Dilara da bizim masamızda Aleyna'yı görünce trip attı ve bizim aramızı bozmaya çalıştı.
Duygu var mıydı masada?
Hayır öyle bir şey demedi. O kadar uğraşmadık yani. Uğraşmayız da emin ol.
Aa.
kim sana yaklaşacak, kim senin dediğini yapacak? Sen söylediğinde, senin söylediğini yapanları bir yere koyuyorlar. Biz onlardan değiliz demek istiyorlar.
Evet, aynen öyle.
Anlıyorum, evet, liderlik özelliğim baskın olabilir.
Sen de yarışmacı arkadaşlarını böyle mi ayırıyorsun?
Hayır, zaten hepimizin farklı karakteristik özellikleri var. Birbirimizi bu şekilde eleyerek arkadaşlık kuruyoruz ya da kurmuyoruz. Liderlik özelliğimden gurur duyuyorum. Yapabiliyorsam ne mutlu bana. Rahatsız olan varsa çekilsin. Rahatsız olmayanları da rahat bıraksın. Bu sizi niye rahatsız ediyor ki?
Başka göz.
Liderlik özelliği deyince niye bir güldünüz? Ya genel bir gülümse, Esin güldü, Simay güldü.
Ben güldüm.
Hayır, anlatmaya çalıştığınız şey bu zaten.
Niye güldü?
Çünkü Bahar liderlik özelliğini taşıdığını düşünüyor olabilir.
Adını ya da siz koyun.
Ama sadece düşünüyor.
Sizin düşündüğünüz ne?
Burada dile de getiriyor.
Ne denir ona?
Hayır, burada dile de getiriyor. Ama kimsenin ona öyle davrandığı yok içeride. Herkes eşit. Bahar da bunun farkında. Ama herhalde insanlar öyle yansıtmak istemiyor.
Ya.
Mesela kim? Sen mi?
Bence sen insanlara öyle yansıtmak istemediğin için şu anda böyle bir cümle kurdun.
Ben lider özelliğim var demedim ki.
Arkadaşların sana katılmıyorlar ki biz hala bunun üzerine konuşuyoruz.
Yok,
Katılmayan bir insan
Hayır, bu sorun değil.
katılıyoruz.
parmağını...
Ben dediğim gibi genelleme yapıyorum.
Arkadaşım katılmayan varsa parmağını kaldırsın.
Burada kendime rakip
Ne?
Aleyna'cığım katılıyor musun?
gördüğüm insanlar da var.
Bahar lider özelliğini taşıyor mu? En yakın arkadaşım bunu düşünmüyorken diğer kalan 10 kişiye bunu sormanın bir anlamı yok bence.
Hayır.
Tamam, diğerlerine sorun.
Ya Bahar olgun bir kız evet ama ben lider olduğunu düşünmüyorum.
Teşekkür ederim. Sen de çok olgunsun.
Olgunlukla liderlik farklıdır yalnız.
Olgun evet ama lider olduğunu düşünmüyorum. Şöyle ki düşünmüyorum.
Tamam ama kaçırdığın şey şu, konu benim liderlik özelliğimin bazılarına rahatsız edici geliyor olması. Aleyna da rahatsız edici tarafını öyle bulmuyor ve bunu açıklamak için zaten cümlesine başladı. Yani sen ona sorarak aslında benim söylediğim şeyi çürütmüyorsun.
Çürütüyorum hayatım.
Anladın mı?
Bak herkese soralım.
Yürütüyor ama.
Diğer tarafa sor, bak karşı tarafa sor.
Seni sevme... Tamam, diğer insanlara soralım. Duygucum, Bahar'ın liderlik özelliği var mı? İki zıt tarafa da sorduğumda aynı cevabı
Hayır.
Sadece Hayır, peki ne demeye çalıştınız?
alıyorum. Problem bu.
Ben mi yanlış anlıyorum? Söyledikleri şey tam olarak bu değil mi?
Bahar'cığım ben sana anlatayım. Sen dedin ya ben lider özelliğini taşıyorum diye. Ben de dedim ki lider özelliğini taşıdığını düşünmüyorum.
Yani tabii siz ona çirkince isimler verebilirsiniz ama söylediğiniz şey bu anlama geliyor, evet.
Ama bak biz böyle ilerleyemeyiz Bahar. Çünkü sen beni dinlemiyorsun ama ben seni dinliyorum. Böyle ilerleyemeyiz.
Dinliyorum.
Benim söylediğim o şekilde yansıtılmasın. Çalışıyorsun bence. Değilsin. Sorun o zaten.
Öyle hissediyor olabilirsin ama senin haricinde kimse böyle hissetmiyor demek istiyorum.
Aynen öyle.
Tamam, o zaman bunu konuşmayalım artık, olur mu?
Peki sen bilirsin.
Olur.
Sizi rahatsız etmiyor olmalı. Eğer yapamıyorsan mutluluk duyun.
Duyuyoruz.
Rahatsızlık değil. Aleyna da sürekli benden kendisini yönlendirmesini bekleyen bir arkadaşım. Elimden geldiğince de onu yönlendirmeye çalışıyorum.
Ben senin ne gibi yönlendirmeni
Buna farklı isimler
İşte
çalışıyorsun?
de verebilir.
söylemeye çalıştığım tam olarak bu.
Ne gibi mesela Bahar'cığım örnek verebilir misin?
Mesela ne yapıyor olmanla ilgili, ne yapacak olmanla ilgili. Bunları biz seninle konuşuyoruz.
Ne gibi?
Bu senin için bir eksiklik değil, bu benim için bir artı da değil. Çünkü sen de aynısını bana yapabilirsin. Benimkinin senden bir tık fazla oluyor olması seni daha kötü yapmıyor ama bana göre, onlara göre yapıyor.
Hı.
Ne
Hayır bana
Hani ne gibi sorusunu bana kaşlarını
alaka?
ne evet
kaldırıp sorma, onlara sor. Şu anda siz sizinle tartışıyorsunuz, benimle değil.
biz burada bizimle tartışmıyoruz, seninle de tartışmıyoruz.
Sadece konu benim.
Özellikle ben kendi adıma konuşmak gerekirse seninle tartışmıyorum.
Ben diyorum ki kendi kendimin arkasında duruyorum. Onları rahatsız eden şeyin beni rahatsız etmediğini söylemeye çalışıyorum. Sen yok diyorsun, o var diyor, sonra yok diyor.
Onları
Bilmiyorum, bir çözsenize.
İşte sorun şurada, çözeyim ben söyleyeyim. Senin var olduğunu düşündüğün şey, onlar var olmadığına inanıyor.
Tamam, onlar var dedikleri için ben var dedim. Yoksa da yoktur arkadaşlar. Size çok da böyle bir şey öğretmeye falan çalışmıyorum.
Tamam, sorun yok o zaman.
Bıraktım o işlere, olmuyor çünkü.
bence de.
Hazır mısın?
Hazırım.
Denemiş yani.
Bol şans.
Bu elbise üstündeki elbisenin kumaşı bu sezonun en hit kumaşı, lüreksli. Çantayı da espri olsun diye aldım dedin, değil mi? Kötü bir espri oldu.
Evet, onlar sağ ol.
Çünkü dudağında aynı çantayla aynı model mi yaptın? Rujun.
Çok yaratıcısın. Styling'in çok güzel.
Bir ruj reklamı yapacağım. Yüz oldum.
Styling'in çok güzel ama o çanta gerçekten uyduruk kalmış elinde biraz. Daha güzel bir çantayı hak ediyor styling.
Bence de. <laughs>
Evet, belinin biraz daha dar olması gerekiyor. Onu bir daha giyersen sırt biraz tadilat yaptır.
Evet, kemer kullanmak istemedim tekrar.
Böyle, ay kemer kullanma.
Bunlar var diye.
Orayı sadece biraz daralt dedim. Anlatabildim mi?
Evet anladım ama tadilat da
Senin değil mi elbise?
benim. <laughs> Bilmiyorum, sevmiyorum.
Çelişiyorum, çelişiyorum.
Ya ben orijinaline sadık kalmak istiyorum her şeyin.
Şu an kendimle çelişiyorum diyorsun içeride. Böyle baktığım zaman güzel görünüyorsun styling olarak ve güzellik merkezinde verdiğin yılbaşı partisinde parlarsın, iyi duruyorsun.
<laughs> Yani.
Yani
Aa. <laughs> Teşekkür ederim.
tarsın.
Bir de bir şey sormak istiyoruz size Deniz'le.
Lütfen.
Soralım mı Deniz? Biz Deniz'le sorunlarımızı çözdük. Artık yan yana oturabileceğimizi düşünüyoruz. Deniz tekrar yanıma oturabilir mi? Daha çok eğleniyorum.
<laughs> Yani akışı bozacak bir harekette bulunursanız yine ayırırım.
<laughs> Anlaştık. Bulunmayacağız.
Tamam. Oturabilir.
Kalk yerine yat.
<laughs> Güzeldi.
Nihan mutlu oldu. Niran mutlu oldun değil mi?
Ya da sessiz bir ortam olacak benim için.
Oldum.
Arkadaş sessiz, Esin sessiz.
Bahar Candan,
Merhaba Nur Yerlitaş hanımefendi.
liderlik vasfı üst düzeyde olan, yani senin yanında olanlar sana sadece haklısın abla diyecekler, değil mi?
Evet, ben öyle isterim.
Olmaz.
İstermişim.
Olmaz. O zaman çok egoistsin, narsistsin. Paylaşma duyguların yok. Sen ablana da öylesin biliyorum.
<laughs>
Ablanın yanında sen abla gibiydin o zamanlar. O senin küçük kardeşin gibiydi.
Gerçekten mi ya?
Ay niye gülüyorsun böyle?
Mutlu oldum.
Hiç de mutlu olma. Birazcık törpüle. Törpüle yani birazcık.
Zaten, pardon Nur, araya giriyorum. Zaten sen lider olamazsın. Birileri seni lider seçer.
Evet ama hani lider ruhtan bahsediyoruz aslında. Böyle içimize bastırılmış, kıyıda köşede kalmış özelliklerimiz olabilir. Benimki de ya odur ya da diğeridir.
Sen kendini diyorsun ki yani kraliçe benim. Yanına da alıyorsun 3-5 kişi. Sen siyaha kırmızı diyorsun. Onlar da evet Bahar kırmızı diyorlar. Sen onu seviyorsun. Senin hiç arkadaşın olmaz hayatta. Gelir geçer arkadaşların. Çünkü niye sıkılırlar, ağır gelirsin. Seni bırakıp giderler. Sen yine başka bir arkadaş bulursun.
Geçen seneki arkadaşlarını biliyordum burada. Tatlı su muydu, nilli su mu neydi?
<laughs> Lara Su.
Su.
<laughs>
Yeşil su.
Tak tak Yeşim. Yeşim tak tak mıydı o da? Yok, Yağmur tak tak.
Yağmur.
Ha. Onlardı. Sonra ne oldu bilmiyorum. Hepsi rüzgar oldular. Her neyse. O çantayı yazık etmişsin orada. O çantayı keşke başka bir yerde kullansaydın ya da konseptine bir ruj reklamına çıkıyorum deseydin. Biraz önce şurada söyledin ama olmaz, burada söylemen gerekiyordu. Onun dışında arkadaşlar artık hep bunu geçenlerde de söyledik. Gümüşün yanında altın topuk olabiliyor veya gümüş topuğun yanında altınlar, öyle bir match var dünyada yani.
Dıdıt dıdıt.
Onun dışında ben de arkadaşımın dediği gibi aynen çantayı bir saklasana. Evet, çantayı sakladığın zaman çok güzel. Zaten güzellik salonunda da çantayla karşılayacak halin yok misafirlerin, davetlilerinizi. Ben bugün saçını kafanı sevmedim. Bir koca kafa olmuşsun. Niye bilmiyorum. O kadar. Ama tarz görünüşü.
Teşekkür ederim Nur Yerlitaş Hanımefendi.